Dairemiz bir artı bir. İstiklal, eee, Cumhuriyet Mahallesi'nde. Salonu geniş, güzel, yaklaşık yirmi metrekare gibi bir salon. Salonda Amerikan tipi sayılabilecek mutfağımız, ayrı bir bölmesi var. Arka tarafta da yatak odası var. Gene on üç on dört metrekare. Güzel, geniş bir yatak odası. Toprakla bir bağlantısı yok. Çok basık bir daire değil. Ferah. Bahçe katı. Dairemize bekar, kariyer yapan hanımefendi olabilir. Veyahut bir tane bebeği olan aile olabilir. Yeni evli arkadaşlar olabilir. Boyalı, tertemiz teslim ettiğimiz daireye oturacak bir komşu arıyoruz. Herkese iyi günler. Kirası bin dört yüz T L.